Ve o güce sahip olmak güzeldi. Ama ruhlarla uğraşırken aynı zamanda ama ruhlarla uğraşırken aynı zamanda kumarbaz olduğunda riskler oldukça büyüktür. Birkaç el kaybetmek biraz Aynı zamanda kumarbaz olduğunda riskler oldukça büyüktür. Birkaç el kaybetmek biraz tehlikeli olabilir ve şansın yaver git. Evet, uğraşırken aynı zamanda kumarbaz olduğunda riskler oldukça büyüktür. Birkaç el kaybetmek biraz tehlikeli olabilir ve şansın yaver gitmediğinde seni ayakta tutacak her şeye başvurursun. Kendinle anlaşma yapma bile. Yani yaptığın seçimlerden pişmanlık duymak ve geri alamayacağını bilmek nedir bilirim.
İşler
Ve geri alamayacağını bilmek nedir bilirim.
İşler kötü, yaslanmışsın arkana. Bütün varlığın içler acısı. Bar tuvaleti gibi berbatsın şu anda. Ayık çekemiyorsun hayatı.
Olmuşsun. Sonun geldi diyorsun. Ne diyeyim, çok haklısın.
Dur, ne?
Bir eziksin bebek, bir ezik, lanet bebek, hem de ağlak bir sürtüksün sen.
Hey!
Benim gibi bir ezik.
Sağ ol götoş.
Deli bir ayyaşsın, kötü yorumlar alansın. Sen batmış ateşli bir pasifsin ama var eşliğin.
Daha iyi mi hissetmem gerekiyor?
Anlamaz kimse sanırdım bir zamanlar bu korkunç bozulmuş hallerimi. Ama açılmak bazen de fayda sağlar. Hepimiz aynı boktan yerdeyiz.
Ben ruhumu sattım bir psikopata.
Tek misin sandın bununla? Hadi oradan dostum. Bize eziz, bebek eziz, bunda bir şey yok ki.
Uçmuş bir saksocu.
Bebek bana uyar.
Bir eziyim, balım, aptal ve şakacıyım. En azından yalnız değilim.
Eziksin benim gibi. Kumara düşkünlüğüm vardı.
Taklite yeteneğim vardır. Hap mı lazım, seks oyuncağı mı?
Bebeğim şarkını söyle hadi.
Bozulacak deliğim kalmadı.
Gücüm için sattım ruhumu. İblisin tutsağıyım ve her saat artıyor ızdırabı.
Bir eziksin bebek.
Bir ezik belki de birlikte
Bir boklar yersek biter farklı şekilde.
Bırak kızma sen kendine, umut olsun içine bebek. Hamle yap sen kendin ol.
Ezik benim
İşte orada.
Sen kendine umut olsun içine bebek. Hamle yap sen kendin ol.
Ezik benim
İşte orada. Şarkı mı söylüyorlar? Gebertin.